Hadi acele edin. Hadi çocuklar, acele edin. Hey Ichcha, ne yapıyorsun orada? Hadi hazırlan. Hanımefendi, lütfen dışarıya çıkar mısınız?
Tapu tatlım. Aa, lütfen sadece iki dakika. Kızıma biraz cesaret vereceğim. Heyecanlanmasın diye.
Onları izlediğinizde zaten özgüvenleri yerine geliyor. Bunu anlamıyorsunuz.
Sadece iki dakika.
Neyse öyle olsun. Hadi çabuk olun çocuklar, acele edin.
Ah canım, çok güzel olmuşsun. Çok yakışmış sana.
Hadi çocuklar, acele edin.
Gel Tapu, hadi gel. Kem gözlerden korusun sana, nazar değmesin. Ah, ah, ne kadar güzelsin. Ha? Çok güzel oldun sen. Ay.
Hadi hadi hemen gidiyoruz.
Büyük anne, ben gidiyorum.
Tamam tatlım. Ichcha tatlım. Bak sen. Sen de çok güzel görünüyorsun. Neden burada tek başına oturuyorsun? Gel bakayım sen. Tapu'nun en iyi arkadaşını hazırlayayım. Gel bakalım. Ha. Tanrı en iyisini bilir.
Hadi. Ichcha nerede?
En son makyaj odasındaydı.
Hala orada ne yapıyor? Hemen İchcha'yı çağır.
Ichcha sen. Tapasya gel buraya. Ichcha arka tarafa geç. Tapasya çabuk olsana. Bana bak, sen de onun partneri ol. Ichcha çabuk arka tarafa geç. Çabuk ol tatlım. Hadi Ichcha, ne duruyorsun? Geçsene. Hadi.
Tebrik ediyorum. Harika bir gösteriydi. Öğrenciler çok iyi iş çıkardı.
Tatlım, büyük annenin elinden geleni yapacağını söylemiştim sana. Benim bebeğim orada tam bir prenses gibiydi. O fare daha dans etmesini bile bilmiyor. İstediği kadar güzel giyinsin o. Yine de benim tapu tatlımın yarısı bile olamaz. <laughs>
Tüm öğrenciler gösteriye çok iyi hazırlanmış. Sadece şu kız onları bozuyordu.
Şu kız az daha tüm gösteriyi mahvediyordu.
Çok yorulduk. <laughs> Hadi. Yavaş, yavaş. Hava çok güzel, öyle değil mi? Ha?
Tüm öğrenciler gösteriye çok iyi hazırlanmış. Sadece şu kız onları bozuyordu.
Şu kız az daha tüm gösteriyi mahvediyordu.
Affedersiniz, şu balonları alabilir miyim? Teşekkür ederim. İşte buyur. <laughs> Çok güzel, öyle değil mi? Bak tam istediğin gibi. Bir sürü renk var. Her renkten balon var. Kırmızı, yeşil, mavi.
Anne, gerçekten çok çirkin görünüyordum. Oradaki herkes bana gülüyordu anne.
Ichcha, bu hayatta görünüşten çok daha önemli şeyler var kızım. Guguk kuşu da çok kötü görünebilir. Ama sesleri çok güzel, öyle değil mi? Doğa herkese farklı farklı yüzler ve görünüşler veriyor. Hı? Bu sanki adil değilmiş gibi gelebilir ama adil olmak biz insanların elinde, değil mi? <laughs> Canım benim.
Anne, orada herkes bana gülüyordu.
Hı? <laughs> Ichcha, bak denizin ne kadar güzel olduğunu görüyor musun kızım? Hı? Senin için de Pakya çok güzel, öyle değil mi?
Evet anne, o benim pakyam ve o gerçekten çok güzel.
<laughs> Neden böyle söyledim biliyor musun? Söyleyeyim mi? Çünkü sen Pakya'yı çok seviyorsun Ichcha. Bu yüzden de Pakya sana çok çok güzel geliyor. Değil mi? Yanılıyor muyum? Dünyada kimin güzel olduğu ona nasıl baktığımızla alakalıdır, değil mi? Bir şeydeki güzelliği ancak ona güzelce bakanlar ve ona gerçekten değer verenler görebilir. Öyle değil mi kızım? Değer veren birisi için karşındakinin burnunun büyüklüğü veya dişlerinin çarpık olması ya da dişsiz olması önemli değildir. Dış görünüşümüz sonsuza kadar güzel kalmayacak ama sonsuza kadar iyi insan olabiliriz. İnsanlarla güzel konuşmalıyız, onlara değer vermeliyiz. Önemli olan bu. <laughs> Sen de daima böyle olmalısın. Daima güzel olduğunu düşünüp yüzünden gülüşünü eksik etme yavrum. Daima güzel olduğunu düşün. Çünkü benim İchcha'm çok güzel. <laughs> Hadi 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 gel gel. Dikkat et. Sakın balonları elinden bırakma Ichcha. Ha? <laughs>
Anne, eve mi gidiyoruz?
Hayır tatlım, bugün mahalleye gidiyoruz. Bu gece orada kalacağız. Anjum ablayla konuşmak istiyorum. Yarın sabah eve geri döneriz. Tamam mı? Hadi. <laughs> Kaçacak.
On yıl sonra.
Hey Cookie tatlım, hadi çabuk olsana. Sabahtan beri bu çiçeklere bakıyorum. Baccu ve Taklu nerede acaba? Ah tanrım. Cookie. Kızım bunlar tamam artık, hadi. Ah Cookie. Sen beni duymuyor musun ha? Gel artık, buraları çoktan düzenledim. Hadi gel artık kızım. Nine. Ne oldu nine? Neden öyle bakıyorsun ki? Ah, Allah'a şükürler olsun. Dileğim kabul oldu. Bugün büyük kızım geldi buraya. Ah. Nine, al bunu. Sana çok güzel bir buket hazırladım. Harika olmuş. Bizim konuğumuz da kesin beğenecek. Şu onur konuğumuz neydi? Nine, onur konuğu. Kes kes artık. Hep bunu yapıyorsun. Biz de zamanında akşam okuluna gidiyorduk. Ben de aynı senin gibi İngilizce konuşuyordum kızım. Çok güzel konuşuyordum hem de. <laughs> Nine, benim dükkanım iş yapacak mı? Evet tatlım. Tabii ki iş yapacak. Damini'nin duası seninle. Damini sana verdiği sözü tuttu. Değil mi tatlım? Nine, bu Baçu'yla Taklu nerede? Merak ettim onları. Bilmiyorum ki hala gelmediler. Onlara altı üstü bir iş verdim. Kesin kavga ediyorlardı. Ah. Burada durup bağırmaları gerekiyordu. Neredeler acaba? Nerede bunlar? Çok merak ettim.
Ah, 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 ah. Hindistan cevizi, tepsi ve tütsü. Hepsini getiririm. İşte burada Koki.
Tatlı burada. Cookie'nin ilacı tamam. Limon, biber ve makas. Tamam. Oo.
Baçu, şalıma dokunma sakın. Artık çocuk falan değilsin. Büyüdün artık.
Ben mi büyüdüm? Esas sen ihtiyarladın.
<laughs> İhtiyarlar ne yapar bilir misin?
Ne yaparlarmış ha?
Sen hiç kendine baktın mı?
Asıl sen kendine bak. Buyur Kuki. Her şey halloldu işte.
Ne, bitti mi?
Evet.
Peki Onur konuğumuz nerede? Araba da geldi, tam yerinde durdu.
Ayakkabı tecrübeme dayanarak söylüyorum ki bu ayakkabıyı bir ayda anca yapmışlardır.
Arabayı görüyor musun? Tam bir canavar.
<laughs>
Bu küçük hanım.
Hey! Şuna bak! Bu küçük hanım.
Hey Cookie, baksana küçük hanım geldi.
Merhaba Koki, tebrik ederim. Vay canına. Çok güzel Koki. Senin adına çok sevindim.
Çok teşekkür ederim. Hepimiz çok mutlu olduk. Hoş geldin hanım kızım.
Teşekkür ederim Nine. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın? Gelmene çok sevindik kızım.
Taklu, Bacu, sizler nasılsınız?
Ben iyiyim. Asıl buna sormak lazım. E, çünkü ihtiyar olan o. Evet, ihtiyar olan o. Baksana şuna.
Ne dedin sen?
<laughs> İhtiyar dedim.
Anne, şunlara bak.
Sen kendine bak.
Bana ne olmuş ha?
Hala büyümediler.
Sensin ihtiyar, tamam mı?
Aa, tamam tamam durun. Şey ben, ben geç kalıyorum. Ee, başlayalım mı? Aa, makas? Yani makas nerede?
Ah, makas burada.
Küçük hanım, biraz duramaz mısınız?
Bak Cookie, burada sizinle olmak gerçekten çok güzel ama provam beni bekliyor. Geç kalıyorum. Randevularım aksayacak bilirsiniz. Herkes beni bekliyor. Yoksa...
Tatlım, İchcha'nın da gelmesini bekliyoruz.
İşte Ichcha geldi.
Ne oldu Ichcha?
Lütfen özür dilerim Cookie. Gerçekten özür dilerim. Lütfen affet beni. Cookie, bugün çok ama çok mutluyum. Tebrik ederim.
Bu kız neden hep duygusal? Sürekli ağlayıp duruyor baksanıza. Al şunu al. Gözyaşlarını silersin.
Sen al onu, tamam mı? Nine, benim tatlılarım nerede?
Hey, senin tatlıların burada. Sen hiç merak etme.
Cookie, bugün tüm hayallerimiz gerçek oldu. Artık Barcu ve Taktu da kendi dükkanını açmalı değil mi?
Bakın. Ama beni burada unuttunuz. Tek bir şey yapmaya geldim. Sizin işiniz bitince bana bir alo dersiniz. Ben de o zaman gelirim, tamam mı?
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Çok özür dilerim.
Hmm.
Benim yüzümden böyle geç kaldılar. Çok özür dilerim. Aslında geç kalmamın sebebi annemin ve hanımefendinin Cookie'ye dua etmem için beni mabede götürmeleri. Dualarımız bitmeden buraya gelemedim Tapu.
Nine, buyur. Mabetten sana tatlı getirdim.
Ichcha tatlım, annen neden gelmedi?
Nine, annem ve hanımefendi yarın sabah gelecek.
Onur konuğunu dinlemek ister misiniz? Eğer biraz daha güneşin altında kalırsam tenim yanıp kapkara olacak. Aynı zamanda geç kalıyorum Ichcha.
Aa, evet evet, senin provan vardı değil mi? Hadi o zaman şimdi hemen başlayalım. Yoksa hanım kızımız geç kalacak. Hadi hanım kız, seni bek...
Makas. <laughs>
Tamam tamam, hadi içeri girelim hadi.
Hadi gel gel. Bir dakika bekle.
Ne oldu?
Hindistan cevizi.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।